Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ey o örtünen, gece kalk, pek az hariç, yarısı yahut ondan biraz eksik veya artır, buna ilave et, yarısından ziyade kıl ve Kur'an'ı ağır ağır, güzel güzel oku. Çünkü biz sana ağır bir söz vahyedeceğiz. Çünkü gece neşesi hem daha dokunaklı hem de değişçe daha sağlamdır. Çünkü sana gündüzün uzun bir süzüş vardır. Birçok meşguliyetin vardır. Rabbinin ismini an ve her şeyden kesilerek ona çekil. O doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka Tanrı yoktur. O halde yalnız onu vekil tut. Başkalarının sözlerine sabret ve onları güzel bir terk edişle terk et. Refah ve zevk sahibi o inkarcıları bana bırak ve onlara biraz mühlet ver. Çünkü bizim yanımızda bu kağılar ve ateş var. Boğazda kalan bir yiyecek ve bir azap vardır. O gün her yer, dağlar sarsılacak, dağlar erimiş bir kum yığınına dönecektir. Haberiniz olsun. Biz size üzerinize şahit olacak bir peygamber gönderdik. Tıpkı Firavun'a peygamber gönderdiğimiz gibi. Firavun o peygambere isyan etti. Biz onu vahim bir tutuşla tuttuk, alıverdik. O halde eğer inkar ederseniz çocukları ak saçlı kocalara, ihtiyarlara çevirecek olan o günde nasıl korunursunuz? Gök onun dehşetiyle çatlamıştır ve onun vaadi yerine getirilmiştir. İşte bu öğüt artık dileyen Rabbine varan bir yol tutar. 19 ayettir. 19 sayısı da kıymetlidir. İşte 19 ve 20 de var arkadaşlar. Evet 20'dir. Ama ikinci sayfadadır 20. Gerçekten Rabbin biliyor ki sen muhakkak gecenin üçte ikisine yakınını, yarısını ve üçte birini ibadete geçiriyorsun. Beraberinde bulunan bir grup da böyle yapıyor. Oysa geceyi gündüzü Allah takdir eder. Siz bundan ötesini başaramayacağımızı bildiğiniz için size lütuf ile muamelede bulundu. Bundan böyle Kur'an'da kolaylığınıza geleni okuyun.
Ve içinizden hastaların olacağını, diğer bir kısmının Allah'ın lütfundan bir kar aramak üzere yeryüzünde yol tepineceklerini, diğer bir kısmının da Allah yolunda çarpışacaklarını bilmektedir. O halde o Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Namazınızı kılın, zekatı verin ve Allah'a karz-ı hasen verin. Kendi hesabınıza hayır olarak ne iyilik yapıp gönderirseniz onu Allah yanında daha hayırlı ve karşılık olarak daha büyük bulacaksınız. Allah'tan bağışlanma dileyin. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Evet, bu 20. daha uzun oldu. Şimdi burada bir mesele vardır. Arkadaşlar, dağların eriyeceği, kum tanelerine döneceğinden bahseder ve küçük çocukların saçlarının ihtiyarlar gibi bir günde beyazlayacağı büyük bir azaptan bahseder. Onun için Allah nasıl ki Hz. Peygamber Efendimiz'e o günün müşriklerini uyarı için bu ayetleri göndermişse, nasıl ki Firavun'a gönderilen peygambere de misal vermişse geçmişteki, aynı şekilde gelecekteki 19'a da bir şekilde bir atıf vardır. Çünkü Mütezzil suresinde de 19, işte üzerinde 19 vardır. Burada da 20 ayet vardır. Şimdi bu meselede şöyle düşünebiliriz. Yani artık zor günlerin ve dağların eriyeceği günler bizi bekliyor. Geçen yıl bir videoda anlatmıştım 7. tufan diye arkadaşlar. Bu 7. tufan ağır bir tufan olacak. İnsanların işte Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, biriktirdikleri altınlar ve gümüşler cehennemde üzerlerine kaynatılıp üzerlerine dökülecek. Hatta Kur'an'da şöyle bir ayet vardır. Diyor ki bir ağaç vardır orada diyor. Zakkum ağacıdır diyor. Onun meyvesi de şeytanların başlarına benzer diyor. Orada sıcak sudan boğazları yanan bu zakkum ağacının meyvesini yiyen insanların üzerine kaynar su dökülür. Onların sesi duyulmaz. Onlar ölür ama onlar tekrardan dirilir ve tekrardan ölür, tekrardan dirilir. Bir şekilde bir azap süresi çok uzundur. Onun için onlar ebedi kalacakları cehennemde kalacaklarını Allah anlatır. Ebedi kalacağı cehennem. Kimisi şöyle diyor, Müslümanlar cehennemden bir süre sonra çıkacaktır. Ben böyle bir ayet görmedim. Varsa bana bildirebilirsiniz bu ayeti. Müslümanların günahkarları cehenneme girecekler. Kısa bir süre sonra yani ya da cezalarını bitirdikten sonra çıkacaklar. Hani af olacaklar. Onlar hadislerde var. Ben hadislerde okudum. Ama Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey ben görmedim arkadaşlar. Belki de benim eksiğimdir. Varsa bana ayetiyle beraber yazın, ben bakmak istiyorum. Gerçekten araştırmak istiyorum yani.
Hani eleştirme amacıyla değil, görmedim diyorum. Hani en azından görenler varsa diyebilir. Sadece kafirlerin cehenneme gireceğiyle alakalı ve ebedi kalacaklarıyla ilgilidir. Ama Kur'an-ı Kerim Nisa suresi 31. ayeti not alın. Nisa suresi 37. ayeti not alın. Önemlidir. Diyor ki onlar cimrilik yapar ve cimriliği önerir. İşte o kafirler cehennemde hani elem verici azapla azaplandırılacaklar diyor. Azap. Azap nerede olur? Hem dünyada da olabilir, hem cehennemde de olabilir. Şimdi bu kafirler, şimdi burada kafirler kelimesini alalım. Diğer ebedi kalacak olanlar, yani kim cehennemde ebedi kalacak? Kafirler. Kafirler, Allah kime kafir demiş? Nisa suresi 37'de Allah birçok gruba kafir demiş. Yani birçok gruba, Allah'a ortak koşanlara da kafir demiş. Putları yapanlara da kafir demiş. Bazı yerlerde cimrilere de kafir demiş. Yani aslında Allah'ın emrini yerine getirmeyenler kafir demiş yani. Ama Allah Nisa suresi 31. ayette de şöyle diyor. Büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı affederim. Yani günahkar ayrı bir konu, kafir ayrı bir konu, zalim ayrı bir konu, nankör ayrı bir konudur. Hani bunları birbirine ayırmamız gerekiyor. Şimdi kafir konusuna geldik. Kafir konusunda cimrilik yapanlar, Allah'ın emrini yerine getirmeyen, zekatını, yardımını, infakını her neyse yapmıyorsa bir insan, o cimrilik yapıyorsa ve çocuklarına, annesine, babasına, akrabalarına, arkadaş gruplarına cimriliği öneriyorsa o bir kafirdir. Yani Nisa suresi 37. ayette sabittir. Ve bunların ebedi cehennemde kalacaklarıyla ilgili birçok ayet vardır arkadaşlar. Şimdi benim burada konuyu nereye getireceğim? Artık paranın, mülkün belirli bir süreden sonra kıymeti kalmayacak. Mehdi Aleyhisselam'ın dönemidir. Artık paranın önemi kalmayacak. Maneviyatta kim güçlüyse kazanacak. Yecüc Mecüc dağlardan çıkacak. Dağlardan, tepelerden çıkacak. Zalimlerin üzerine gelecek. Zalimlerin, kafirlerin gözleri fal taşı gibi açılacak. İşte yine müminde korku yoktur. Allah ne diyor? Kıyamet zamanında diyor, işte zalimlere büyük korku vardır diyor zalimlere. Yine müminlere korku yoktur. Allah kendi Allah'ı seven, Allah için mücadele eden, Allah için infak eden, Allah için namaz kılan, Allah için dua eden, kardeşlerine dua eden, hastalara dua eden, gece yarıları Allah için ibadete ayıran insanlar, Allah hakkında konuşurken dikkatli konuşan, Allah adına konuşurken dikkatli konuşan, dikkatli iş yapan insanlar, Önemli insanlardır yani. Şimdi düşünün ki büyük bir metafizik saldırı içindeyiz. Yani bu kesindir yani. Bak bu gece büyük metafizik saldırılar vardı. Kim bunu hissetti bilmiyorum ama bizim çevremizde birçok kişi bu metafizik saldırıları hissettik yani biz bunları. Onun için bu saldırılar devam ediyor ve bu manevi anlamda yükseliş gerekiyor. Allah için ibadetler gerekiyor. Gece yarıları işte surenin anlattığı gibi gecelerin belirli kısımlarını bana ayırın ve güzel bir şekilde dua edin. Allah bize bu ayetleri göndermiş. Boşuna değildir. Geceler ayrı bir önemi vardır arkadaşlar. Gündüz ise çalışırız, yoruluruz, beynimiz yorgun olur. Tabii ki fazla da maneviyata giremeyiz. Ama akşamdan sonra yavaş yavaş kararan bir gökyüzü ne bakmanız gerekiyor. Sonra bir tefekkür etmeniz lazım ve sonra Allah'la diyaloğa girmeniz lazım. Namazınızı kılmanız lazım, ibadetler yapmanız lazım ki Allah size bir melek göndersin. O melek size güzel bilgiler getirsin. Sizin gönlünüze ferahlatsın. En büyük hastalıkları bile kolay atlatabilirsiniz. En zorlu şartlarda bile çıkabilirsiniz. Cezaevindeyseniz yine aynı şekilde Allah'tan yardım isteyin. Hiçbir zaman umutsuzluğa düşmeyin. Eyüp Aleyhisselam'ın hikayesini Allah boşuna Kur'an'da anlatmıyor. Yusuf Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın, Yunus Aleyhisselam'ın, bütün peygamberlerin hayatını Allah boşuna Kur'an'da anlatmıyor. Bize bir sır vardır. Sabredin, sabredin, sabredin ama umudunuzu kesmeyin, umudunuzu kesmeyin. Onun için zorlu günler olacak, zorlu günler, gemiden düşenler olacak, gemiye layık olmayanlar olacak, gemiye sımsıkı sarılanlar olacak. İşte o senin yapacağın işe bağlıdır. Eğer sen bugün iyiysen yarın kötü olabilirsin. Bugün kötüysen yarın iyi olabilirsin. Bu belli değil. Onun için Allah bize bir yaşam sundu. Ve bu yaşam içerisinde iyi olmak veya kötü olmak, işte bu tam da bizim elimizdedir. Eğer ki biz iyi olursak Allah bize destek gönderir ve bizi hayra çıkartır. Bize hayra çıkartır. Eğer ki biz inat edersek, Allah'ın hükümlerine karşı inat edersek, o zaman Allah bizim gözümüzü, kalbimizi kapatır ve bizi gerçek yola iletmez. Allah ne diyor? Ben istesem herkesi doğru yola ileten benim diyor. Hatta Hz. Peygamber'e diyor ki sen onların üzerinde bekçi değilsin. Sen onların üzerinde bekçi değilsin. Sen sadece vahyedileni vahyet. Onun için vahyedilecek kelime varsa vahyedilir. Gerisi Allah'tadır. Allah isteyeni doğru yola iletir, istemeyeni iletmez. Ama şurada bir mesele vardır. Bir insanın doğru yapabilmesi için, doğru yolda olması için eğer ki bazı hataları varsa Allah o hatalarını görmez. Nisa suresi 31. Büyük günahları yapmayın, küçük günahlarını affediyorum.
Ayeti önemlidir. Yani bir insan küçük günah işliyor diye kendini büyük bir günahkar olarak görmemelidir. Ama büyük günahlara bulaşmışsa tövbe etmelidir. Budur. Eğer ki inat ediyorsa artık Allah onun sesini duymaz. Artık kendisi de kendini duymaz. Kendi konuşmalarını babası da duymaz, annesi de duymaz. Kendisi bir mecnun gibi gezmiş olur yani dünya üzerinde ve kendini kaybetmiş, gözleri kaybolmuş, enteresan bir kişiliğe döner. İşte bu insan sıkıntılı bir insandır. Kendine zarar veren bir insandır. Allah da biliyor ki bundan bir iş olmaz ve Allah çekiyor yani melekleri çekiyor ve büyük bir azapla azaplandırıyor. Evet arkadaşlar ve hatta burada size bir meselede Şura suresi 52. ayette de güzel bir ayettir. Önemlidir. Allah diyor ki ey Muhammed, senin ne kitabın vardı ne de imanın vardı diyor. Biz seni doğru yola ilettik diyor. Yani Allah bazı peygamberleri yanlışlıktan kurtarıp doğru yola iletmiş. Ama bazı peygamberler işte İsa Aleyhisselam gibi Maide suresi 110. ayette de şöyle diyor. Biz seni Ruhul Kudüs'le destekledik. Kitabı, hikmeti, Tevrat'ı öğrettik ve İncil'i öğrettik diyor Allah. Şimdi bu konular derin konulardır. Her peygamber aynı değildir. Bizim için değerlidir hepsi. Değer olarak hepimiz için değerlidir. Allah için de değerlidir hepsi. Ama bazılarının hikayeleri diğerlerinin hikayelerine benzemiyor. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın hikayesiyle Lut Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın, yani hangi peygamberi ele alırsanız alın, İsa Aleyhisselam'ın hikayeleri birbirine benzemiyor. Ne kadar benzer olsa da ana konu ama benzer değil arkadaşlar. Onun için Peygamber Efendimizin, Hz. İsa'nın, Hz. Musa'nın değeri bizde çok. Hepsinin kendine göre şartları, zamanın şartları, kendine koşullar, işte Allah'ın onlara verdiği bilimler, ilimler hepsi farklıdır. Onun için bunları bu şekilde düşünerek bu geceyi de duada geçirmemiz gerekiyor. Geceler çok önemlidir. Arkadaşlar hepiniz istediğiniz saatte dua edin. Bana da dua edin. Kendinize de dua edin. Kardeşlerinize dua edin. Yanlış olanlara da dua edin. Yanlış gidenlere de dua edin. Ama en çok, en çok küçük çocuklara dua edin arkadaşlar. Herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Umarım önemli bir video ve bu videoda inşallah güzel şifreler aldınız. Güzel gemiye tutunma konusunda, gemiyi boşlamama konusunda sadece dünyadaki yemek, yiyecek, giyecek, ruj, işte fön, işte foftotendir nedir o konuları bilmiyorum. Her şey bu değil arkadaşlar. Her şey dış görünüş değildir. Dış görünüşüne önem veren bir topluluk Eğer çok bu konuya çok önem verirse, çok aşırı önem verirse, bakımlılık ayrı bir konu, bakımlılık temiz olmak başka bir konu, çok da ayrı ayrı şekilde, çok da yüksek tonlarda yani ben diyorum hani yüksek bir artık bu işin içine bencillik de girmiş oluyor artık. Bencillik ben mi güzelim, bu mu güzel, şu mu güzel, bu mu güzel, acaba ben böyle yaparsam nasıl olurum, eğer ben bunu yaparsam ne olurum gibi gibi gibi. Estetikler üzerine estetikler ve daha sonra farklı bir insan profili ortaya çıkıyor. Ve ondan sonra Allah'ın da aslında istemediği bir insan tarzı ortaya çıkmış oluyor. Aslında herkese bakın. Deyin ki ya ne kadar güzelsin de. Kendini öne çıkarma. Ne kadar güzelsin. Allah seni ne kadar güzel yaratmış. Ya maşallah de. Diğeri de diğerine söylesin. Maşallah ne güzel yaratıldın. Kimse kimseye hasetle bakmasın. Herkes birbirine güzel şekilde baksın. Çünkü hiç kimse kendini yaratmadı. Allah bizi yarattı. Allah hepimize farklı bir güzellik verdi. Allah'a şükürler olsun. Hani bunu da iyi bilelim ve bilincinde olalım arkadaşlar.